Bir bombanın daha henüz hayatının başında bulunan bir çocuğun, bir sahabinin her şeyi kararttığı bir çağda yaşıyoruz. Aslen hiçbirimiz böyle bir hali bekliyor değildik. yirminci yüzyıldan yirmi birinci yüzyıl perspektifine baktığımızda daha özgürlükçü, daha serbest, daha dünyada sınırların ortadan kalktığı, daha silahsız alan, çok daha fazla demokratik, katılımcı, çoğulcu, ülkelerin birbirlerine ellerini uzattığı, ulaşılamayan noktalara ulaşıldığı, suyun, eğitimin, adaletin olmadığı noktalara bütün dünyanın bir vesileyle yardım etmeye çalıştığı, bilginin ortak paylaşıldığı bir dünya bekliyorduk. Videonun başındaki çocuk neşeli, keyifli bir haldeyken belki de hayatı boyunca üzerinde kalan bir arazla yaşayacak. Belki de anne ve babasını kaybeden bir travmayı ömrü boyunca taşıyacak. Belki de o bombadan sonra artık hayatını devam ettirmeyen, ahirete irtihal etmiş, gelecekte onun için bir bomba sonrası hayatını kaybetti diye değerlendirmeler yapılacak, üzerine ağıtlar yakılacak bir tarihin içerisinde. Tarih milletlere, tarih ülkelere, tarih komşulara, tarih coğrafyaya sorumluluk verir. Bunların her birisi bir sınamadır. İnsanlık üzerine sınamadır. Allah'ın verdiği nimetleri dağıtan, onlara hor bakan, onlara iyi davranmayan, kendinin bile farkında olmayan, insanlıktan çıkmış İnsanları şu anda hep beraber yaşıyor ve görüyoruz. Gözlerinde dolarlar çevrilen, petrol için insan canını hiçe sayan, kurdukları oyunla kendileri insan liderden canavar lidere dönen dünyadaki insanları görüyoruz. Hep beraber. Bir de bir Anadolu tablosunu, Türkiye tablosunu hep birlikte görüyoruz. Konuşmamın başında şunu söyleyeyim. Dünyanın hiçbir ülkesinde, hiçbir karışıklık noktasında, hiçbir coğrafyasında, hiçbir göç geri dönüşünde Türkiye'nin ortaya koyduğu davranış ve asaleti bulabilmek tarihin hiçbir döneminde mümkün değildir. Bunun bir tane daha örneği yoktur. Sömürmeyen bir millet, sömürmeyen bir ülke, sömürmeyen bir devlet söz konusu değildir. Allah'ın kendisine emrettiği, atalarının, ecdadının, bu toprakların tüm medeniyetinin aslen kendisine dayattığı iyiliği, insanlığı bir vazife olarak gören başka bir millet yoktur. Onun için milletimize ne kadar övünsek, devletimize ne kadar gurur duysak ve bu toprakların medeniyetine hayranlığımızı ne kadar dile getirsek, bilmenizi istiyorum ki yetmez. Allah bu milletten, bu milletin evlatlarından, bu millete bu hasleti bırakanlardan razı olsun. Kıymetli Bakan Yardımcımız, çok değerli Jandarma Genel Komutanımız, Emniyet Genel Müdürümüz, burada bulunan çok kıymetli vali arkadaşlarım, genel müdürlerimiz, komutan yardımcılarımız, yine bugün aramızda bulunan kıymetli AFAD Başkanımız, Saygıdeğer Göç İdaresi Genel Müdürümüz ve Nüfus Vatandaşlık İşleri Genel Müdürümüz. Bugün bizleri güzel bir ev sahipliğiyle ağırlayan İller İdaremizin çok değerli Genel Müdürü, kıymetli daire başkanlarımız, yine bizleri bu güzel şehirde, bu güzel ilçede misafir eden kıymetli Balıkesir Valimiz, mevcut görevlerinin yanı sıra aslında Türkiye'nin güney sınırında, sadece Türkiye'nin değil, yirmi birinci yüzyılın en önemli güvenlik problemlerinin olduğu yerde ilave bir sorumluluk üstlenen Tekrar ifade etmem gerekir ki kıymetli Kilis, Gaziantep ve Şanlıurfa valilerimiz, değerli vali yardımcılarımız, sınır ötesindeki pek çok insani projede, yardım projesinde sahada bizimle birlikte mesai yapan, desteklerini her daim hem bizim yanımızda o hem oradaki komşularımızla hissettiğimiz sivil toplum kuruluşlarımızın çok saygıdeğer başkanları, temsilcileri, yerel ve ulusal basınımızın çok değerli temsilcileri, saygıdeğer hanımefendiler ve kıymetli beyefendiler. Suriye görev gücünde İçişleri Bakanlığımızın sorumluluk alanında bulunan konuları değerlendirmek için yaptığımız bu çalıştay vesilesiyle sizlerle bir araya gelmiş olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla ve hürmetlerimle selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, İler İdaresi Genel Müdürümüz aslında ne noktada olduğumuzu ve niçin burada olduğumuzu güzel bir çerçeveyle belirtti. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ancak ben de sizlere şöyle bir kronoloji sunmak isterim. on Ekim, on Ekim iki bin on beş yüz kişi. on yedi Şubat iki bin on altı yirmi dokuz kişi. on üç Mart iki bin on altı otuz altı kişi. on iki Mayıs iki bin on altı on altı kişi. yirmi sekiz Haziran iki bin on altı kırk altı kişi. yirmi Ağustos iki bin on altı elli yedi kişi. on Aralık iki bin on altı kırk altı kişi. otuz bir Aralık iki bin on altı otuz dokuz kişi. Bu tarihler ve bu sayılar terör saldırıları ve yaşanan can kayıplarını ifade etmektedir. Sadece on dört ay içerisinde ve sadece sekiz adet olan bu saldırıdaki kayıplarımız toplam üç yüz altmış dokuz kişidir. Ve bunların hiçbiri fiilen üçe bölünmüş Irak'ta, dokuz yıldır iç savaş yaşayan Suriye'de veya yirmi yıldır terörle anılan Afganistan'da yaşanmamıştır. Bunların hepsi bizim ülkemizde yaşandı. Ankara Gal, Gal saldırısı, Merasim Sokak, Güven Park Dürümlü, Atatürk Havalimanı, Gaziantep'teki sokak düğünü, Beşiktaş ve Rayne saldırıları. Ve bunların hiçbirisi